Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde ürolojik kanserleri ve ürolojik kanserlerinin tedavi seçeneklerini konuşacağız. Bu konuda Memorial Şişli Hastanesi'nden üroloji uzmanı Profesör Doktor Derya Balbay bize bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ürolojik kanserler dediğiniz tanımlama hangi kanserleri içerir?
Ee, esasında üriner sistem tanımıyla başlayacak olursak, e, ürolojik hastalıkların e, kanserleri diyecek olursak, ürolojik hastalıklar hangi organları tutar? Yukarıdan aşağı sayacak olursak böbrek üstü bezleri, böbrekler, e, böbrek ve mesane arasındaki e, kanallar, idrar depolama e, sistemimiz olan mesane, erkeklerde mesanenin hemen çıkışında yer alan prostat, e, prostatın içinden geçen ve idrarı dışarıya taşıyan idrar kanalı e, kanserleri, yine erkeklerde üreme sisteminin e, bazı parçaları, e, testis kanserleri ve penis kanserleri olarak e, genel olarak sıralayabiliriz. Bir de bunların, e, bu kanserlerin lenf sistemine yayılımlarında tedavileri e, konuşulabilir.
Aslında ürolojik kanserler sınıflaması içine pek çok kanser giriyor.
Evet.
Tabii ki bunların her bir kanserin kendine ait belirtisi vardır. Ancak ürolojik kanser dediğimizde bir takım ortak bulgulardan da bahsetmek mümkün mü?
Elbette esasında bütün kanserler için bazı ortak bulgular da var. Bunlardan bir tanesi kanserin tedavi edilebilir dönemindeyken hemen hemen hiçbir şikayet vermemesi. Ürolojik kanserler için de bu geçerli. Bunu nasıl anlayacağız o zaman, nasıl tanı konacağız? Bütün kanserlerin ortak noktalarından bir tanesi ürolojik kanserler için de geçerli. Düzenli aralıklarla doktora gideceğiz. Şikayetimiz olmadan kontrol muayenelerimizi yaptıracağız ve kanser eğer varsa erken dönemde tespit edilecek. Bunun dışında yine erken dönemde sayılabilecek kanserin bazı işaretleri olabilir. Ee, özellikle ve mesane ve böbrek kanserleri için idrarda kan görülmesi kan, bu tür bu organ kanserlerinin en erken işaretleri olabilir. Böbrek üstü bezi kanserleri için eğer hormon salgılayan kanserler ise bu hormonların fazlalığına bağlı e, şikayetleri görebiliriz. Prostat kanseri için ise kanser özgü bir şikayet yok. Kanser olmayan prostat büyümelerinde gördüğümüz idrar yapmada zorluk, sık idrara çıkma, gece idrara çıkma veya idrar yaparken yanma, ağrı, sızı gibi şikayetleri görebiliriz.
Şimdi gece idrara çıkma aslında hani bunun herhalde belli bir limiti var ve belli bir süresi var.
Evet. Evet.
Hani bir erkek e, ve özellikle kaç yaşındaki bir erkek e, bir gece e, en fazla e, ne kadar idrara çıkıyorsa e, ve ne kadar süredir bu devam ediyorsa bir hekim için bu bir alarm belirtisidir.
Tabii gece idrara çıkma e, bir defa oluyorsa Uykudan uyanarak bir kere idrara gidiliyorsa bu normalin üst sınırıdır. Yani bir normal sağlıklı bir erkek ya hiç idrara için uyanmamalıdır ya da gecede bir defa uyanırsa bu da normal kabul edilebilir. Ama bundan daha fazla sayıda uyanması durumunda bunun değerlendirilmesi gerekir. Elbette gece idrara çıkmak demek mutlak surette prostat hastalığı anlamına gelmiyor. Şeker hastalığında, bazı kalp hastalıklarında, damar hastalıklarında, yine böbrek ve karaciğer hastalıklarında da gece idrara çıkmak söz konusu olabilir. Buradaki e, şey daha farklı, sistem daha farklı. Mesela kalp örneğini verecek olursak, kalbimiz iyi çalışmadığı zaman e, dolaşımdaki kan vücudumuzun alt kısımlarında depolanır. Yattığımız zaman bu kan dolaşıma tekrar katılır ve o zaman beynimiz ve kalbimiz, vücudumuzda bulunan sensörler kan fazlalığını algılayarak idrar üretimini artırırlar ve e, dolayısıyla hastalar gece uyanmak durumunda kalırlar. Prostat hastalığında ise biraz daha farklı. Prostat hastalığı mesanenin hemen çıkışında bir darlığa neden olduğu için, mesane tam boşalamadığı için fonksiyonel kapasite dediğimiz mesanenin idrar depolama miktarını azaltır. Dolayısıyla normal idrar üretimi olmasına rağmen depolanacak boş mesane hacmi daha azaldığı için e, kısa sürede dolgunluk hissedilir hasta tarafından ve gece idrara çıkılır.
Hı hı. Şimdi biraz önce dediğiniz bir nokta vardı. Özellikle tüm ürolojik kanserler dediniz erken dönemde belirti vermez, düzenli aralıklarla doktor kontrolleri.
Evet.
Düzenli aralık dediğiniz nedir? Yani kaç yaşından itibaren bir erkek e, rutin tarama için başvurmalıdır? Bir de kalıtım önemli midir? Yani ailesinde bir ürolojik kanser olması, bir testis kanseri olması, bir mesane ya da böbrek kanseri olması önemli bir belirteç midir?
Ee, çok teşekkür ederim. Bu çok önemli bir soru. Ee, esasında hemen hemen her yaş grubunda çocuklarda bile ürolojik kanserleri görebiliyoruz. Çocukluk çağında daha çok böbrek tümörlerini görebiliyoruz. Bunlar kalıtımsal özelliği olabilen tümörler ve vücudun başka sistemlerinde de işaret verebilen, mesela gözde bile işaret verebilen tümörler. Ee, bunların zaten rutin muayeneleri çocuk doktorları tarafından yapılarak ve e, gerekli görüldüğü takdirde e, üroloğa da gönderilerek teşhisleri mümkün. Ama ürolojik kanserlerin önemli bir kısmı genç erişkinlerde veya daha ileri yaş grubunda ortaya çıkar. Genç erişkinlerde erkek üreme bezleri olan testis kanserlerini daha sık görüyoruz. yirmili yaşlarda özellikle bunları daha çok görüyoruz. Bunun muayenesi yine hastanın kendi kendine e, muayenesiyle anlaşılabilir. Eline kitle gelmesi, testislerinde kitle gelmesi ilk işaretidir. Ve böyle bir şey söz konusuysa, hasta tarafından fark edilmişlik söz konusuysa derhal bir üroloğa gidilerek muayenesi ve tanısı yapılmalıdır. Bunun dışında en sık görülen e, ürolojik kanser prostat kanseridir. Prostat kanseri gelişmiş ülkelerde Ee, yine bütün kanserler içinde de en sık görülen erkek kanseridir. En fazla öldüren de ikinci kanserdir erkeklerde. Yine mesane kanseri bütün kanserler arasında dördüncü sırada görülmekte. Böbrek kanserleri de belki altıncı, yedinci sıralarda yer alabilmektedir. Prostat kanseri için konuşacak olursak, prostat kanserinin genetik bir tarafı yüzde doksan ihtimalle yoktur. Yani tüm kanserli olguların ancak yüzde onunda genetik bir yatkınlıktan bahsedebiliriz. Bu kanserler eğer genetik ise kırk yaşında veya daha öncesinde ortaya çıkar. Halbuki genetik olmayan prostat kanserlerinin yüzde doksanını oluşturan grupta kanserlerin genellikle görülme yaşı elli yaşından sonradır. Yaşla birlikte kanser görülme sıklığı artar. seksenli yaşlara geldiğimizde e, bu e, erkek popülasyonunun yarısından fazlasında, çok daha fazlasında kanser olduğunu otopsi çalışmalarından biliyoruz. Mesane kanseri için de benzer bir durum söyleyebiliriz. Mesane kanseri genç yaşta da ortaya çıkabilir. Maalesef hanımlarda da ortaya çıkabilir. Mesane kanserlerinin yüzde ellisinin sigara içmeye bağlı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kişi ne kadar erken yaşta sigaraya başlarsa, ne kadar çok sigara içerse onun için bir yaş veremiyoruz. Her yaşta ortaya çıkabilir. Maalesef bizim e, pratiğimizde de, klinik e, gördüklerimizde de bazı hastalarımızın sigara içmeye bağlı olarak otuzlu kırklı yaşlarda mesane kanseriyle bize geldiklerini biliyoruz.
Peki e, şimdi biraz da tanıyı e, konuşmak istiyorum. E, tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Ayrıcı tanıyı. Hastanın öyküsü elbette çok önemli. Biraz önce anlattınız. Kalıtımsal özellikler, yakınmaları. E, bir ürolojik kanserden şüphelendiğinizde peki ne tür tetkikler istiyorsunuz?
İsterseniz en çok görülen kanserden başlayarak e, gidelim. E, az önce söylediğimiz gibi prostat kanseri en sık görülen kanser. Prostat kanserinin erken dönemde herhangi bir e, özel bir şikayeti yok. Prostat büyümesine bağlı olarak idrar yapmada zorluk şikayetleri oluşturuyor. Eğer ellili yaşlarda bir hasta doktora bu şikayetle müracaat etmişse doktor öncelikle fizik muayenesini yapacaktır. Prostat muayenesini yapacaktır. Prostat muayenesinde sertlik hissetmesi veya nodül hissetmesi durumunda kanserden şüphelenecektir. Ee, bunu hissetmese bile risk grubu oluşturacağı için istatistiksel olarak kanserin sık görüldüğü yaş grubunda olduğu için bu hastalardan bazı kan testleri isteyecektir. Bunlardan bir tanesi de P S A'dır. P S A'nın yüksek olması veya muayenede prostatta sertlik veya nodül hissedilmesi, ikisinin birden olması durumunda Doktor prostat biyopsisi isteyecektir. Kanser tanısı ancak ve ancak biyopsiyle konur. Tabi burada bir istisna olarak ailesinde prostat kanseri olan birinci derece yakınlarında, babasında veya erkek kardeşlerinde veya daha yaşlı kişiler için erkek çocuklarında prostat kanseri varsa o zaman yaş sınırını biz elliden kırka doğru çekiyoruz. on yıl önceden incelemeye ve e, üzerinde durmaya başlıyoruz. Yine aynı şekilde muayenelerini yapıyoruz. Testlerini istiyoruz, P S A testlerini. Bunlardan birisinde veya ikisinde birinde anormallik varsa o zaman biyopsi istiyoruz. Biyopsi ultrasonografi eşliğinde ya lokal anesteziyle ya da hafif bir sedasyon anestezisiyle yapılabilen prostattan e, rastgele örnekleme e, yöntemidir. Rastgele derken tabii ki belli yerlerden, e, yerleri sabit olmak e, üzere e, bazı odaklardan örnekleme, prostatın en fazla geliştiği tahmin edilen odaklardan örnekleme ile yapılan bir yöntem. Alınan dokular patolojik olarak incelenir. Eğer burada kanser hücresi görülürse o zaman evrelendirmeye geçiyoruz. Evrelendirmede prostat kanserinin e, yayılma ihtimalinin en fazla olduğu lenf bezleri ve kemik yapılar değerlendiriliyor. Buna göre prostat kanserlerinin e, prostatta mı sınırlı olduğu yoksa prostatın dışına mı çıktığına karar veriliyor. Buna göre de tedavi şeması çiziliyor. Mesane kanserine gelecek olursak en sık görülen ikinci kanser türü mesane kanseriydi. Mesane kanserinin ilk işareti esasında ya gözle görülür derecede ya da başka bir nedenle yapılan idrar tetkikinde kan hücresinin görülmesidir. Eğer hasta kanlı idrar yaptığını görüyorsa mutlaka üroloğa gitmelidir. Elbette burada şunu da vurgulamamız gerekiyor. İdrarda kan görülen kişiler mutlaka mesane kanseridir veya böbrek kanseridir anlamına gelmez. Türkiye için düşünecek olursak belki taş hastalıklarını daha ön planda düşünmek lazım. Ama doktorlar her ihtimali düşünen insanlar oldukları için mutlak surette kanser de akıllarına gelecektir ve bu yönden de inceleme yapacaklardır. Eğer kanser düşünüyorsak bu durumda radyolojik inceleme yapacağız. E, mesane ultrasonografisi veya bilgisayarlı tomografi ile böbrek ve mesanenin incelenmesi bize burada bir kitle varsa, kanser düşündürecek bir e, görünüş varsa bu konuda fikir verecektir. Mesane kanseri için eğer bu yöntemlerle mesanede bir kitle görmüşsek o zaman hastayı ameliyata alıyoruz. Kapalı ameliyatla idrar kanalından girerek mesane içindeki bu kitleyi kendi gözümüzle görüyoruz. Bu kitleyi hastayı hiç kesmeden içeriden, mesanenin içinden özel cihazlar kullanarak kesiyoruz, çıkartıyoruz. Hatta mesaneden de yıkama sıvısı alarak burada kanser hücrelerini arıyoruz. Kanser hücresi görürsek o zaman mesane kanseri tanısını koyuyoruz ve yine evrelendirmesini yapıyoruz. Evrelendirmede bizim için önemli olan kanserin geliştiği dokuda mı e, kaldığı, yoksa bu geliştiği dokunun dışına mesela en fazla yayılma ihtimali olan e, lenf nodlarına veya diğer özel organlara sıçrayıp sıçramadığını değerlendirmek.
Peki şimdi ürolojik kanserler dediğinde pek çok kanser var. Böbrek kanseri var, testis kanseri var, e, baktığımızda penis kanseri var.
Evet.
Şimdi bunların hepsinin tanısını e, şey yapmaya zamanımız el vermeyecek. Ben isterseniz genel yaklaşımı konuşalım.
Tabii.
Ee, özellikle e, sizin biraz önce vurgu yaptığınız gibi en yaygın olan mesane ve prostat kanserini baz alarak tedavide kanser tanısı koyduğunuz bir hastaya evreleme de yaptınız.
Evet.
Evrelemeye göre tedaviye yaklaşımınız nasıl oluyor? Cerrahi daha e, ilk evredeki hastalar için bir e, seçenek mi? Radyoterapi, kemoterapinin yeri nedir burada?
Evet. E, prostat kanseri için başlayacak olursak, eğer organa sınırlı bir kanser olduğuna karar veriyor isek ve e, bazı patolojik özellikleriyle biyolojik önemli bir kanser olduğuna karar veriyorsak bunun tedavi edilmesi lazım. Organa sınırlı kanserlerin, prostat kanserlerinin tedavisinde birinci seçeneğimiz e, ameliyatla prostatın çıkartılmasıdır. Prostat ve etrafındaki zar dokusu, prostata bitişik olarak bulunan e, seminal vezikül dediğimiz kese yapıları ve bazı genital kanalların, üreme sistemiyle ilgili kanalların prostat içindeki veya prostat yakınındaki parçaları da birlikte çıkartılıyor. Yine e, organa sınırlı prostat kanseri için bazı özellikleri taşıyorsa e, dışarıdan ışınlama yöntemi veya prostatın içine ışıma özelliği olan radyoaktif maddelerin yerleştirilmesiyle prostatın içeriden radyoterapisi, brakiterapi, evet, e, veya bazı hastalarda da eğer çok düşük, düşük risk grubuna alıyorsak bunları e, tedavi yapmadan e, bekleyerek takip etmek, hı hı.
Brakiterapi denen yöntem değil mi? Evet.
yıllık biyopsiler yaparak veya P S A e, inceleyerek takip edebiliyoruz. Mesane kanseri içinde e, sadece kanserin çıkartılması yeterli olabilir. Yani az önce söylediğim tanı amacıyla kapalı yöntemle idrar kanalından girerek kanserin çıkartılması yeterli olabilir. Veya buna ilaveten mesane içine ilaç uygulamaları verilebilir ya da mesanenin alınması gerekebilir ameliyatla. Bunlar da tabii ki ayrıntılı evrelendirme ile karar verdiğimiz şeyler. Eğer mesanenin dışına bir yayılım söz konusu ise o zaman yine cerrahi tedavi, mesanenin alınması e, gerekebilir ama tek başına bu yetmez. Bu durumda ameliyat sonrası kemoterapi vermek gerekebilir.
Şimdi son dört dakika içindeyiz sohbetimizin. Ürolojik kanserleri tedavisinde, özellikle de mesane ve prostat kanserinin tedavisinde, cerrahi tedavisinde ne gibi gelişmeler var? Son günlerde gündeme gelen robotik cerrahi var. Ben birkaç soruyu bir arada soracağım ki sözü size vereyim diye.
Tabii ki.
Robotik cerrahi hangi tür vakalara uyguluyorsunuz? En uygun vakalar kimler? Ne gibi avantajlar getiriyor? Peki hangi hastalara tabii uygulanamıyor?
Evet.
Robotik cerrahi son on yıldaki tıptaki en büyük gelişmelerden birisi. Daha önceden bahsettiğimiz açık cerrahiler yapılıyor, cerrahi tedavi olarak. Bunun bazı dezavantajlarını ortadan kaldırmak için robotik cerrahi geliştirildi. Açık cerrahinin dezavantajları nelerdir? Büyük kesilerle yapılması, ameliyat esnasında ciddi miktarlarda kanamaya neden olabilmesi ve hastaların önemli bir kısmında kan nakline gereksinim duyulması. Yine prostat için konuşacak olursak mesane içinde prostata çok yakın geçen cinsel fonksiyonları sağlayan e, sinir yapılarının zedelenmesi, idrar tutma mekanizmalarının, kasların zedelenmesi açık cerrahide gördüğümüz komplikasyonlardı. Esasında biz bunları robotik cerrahide de görebiliriz. Ama oldukça az sayıda görüyoruz. Robotik cerrahi kesi olmadan yapıldığı için hemen hemen kesiye bağlı olarak e, iltihaplanma, kesinin tekrar açılması, tekrar dikilmesi gibi komplikasyonları hiç görmüyoruz. Kanamayı pratik olarak hiç görmüyoruz. Prostatın etrafından geçen cinsel fonksiyonları sağlayan sinirlerin zedelenmesini oldukça az miktarda görüyoruz oran olarak. Yine idrar tutmayı sağlayan kas yapılarının zedelenmesini oldukça az görüyoruz. Açık cerrahi teşhisi, e, e, tedavisi e, ihtiyacı olan tüm hastalar için robotik cerrahi yapılabilir. Yani robotik cerrahi kimlere yapılmaz? Öyle bir soruyu e, cevap vermek çok zor. Her hasta eğer isterse robotik cerrahi adayıdır diyebiliriz.
Hı hı. Peki nasıl yapılıyor? Biraz bilgi verir misiniz?
Tabii.
Son iki dakika yeterli zamanınız var çünkü.
Tabii ki. Robotik cerrahi açık cerrahiden farklı olarak büyük kesiler kullanılmadan yapılan bir cerrahi. Açık cerrahide eğer prostat cerrahisi yapıyorsak göbek altından kasık kemiklerine kadar yaklaşık on on beş santimlik bir kesi yapılıyor. Mesane kanseri için bu göbek üstünde de uzatılıyor. Yaklaşık yirmi beş otuz santimlik bir kesi yapılıyor. Halbuki robotik cerrahide en büyüğü on iki milimetre olan beş veya altı adet küçük kesiler yapılarak buralara plastik tüpler yerleştiriliyor. Bu plastik tüpler vücut dışı ile karın içi boşluğunu birbirine bağlayan kanallar olarak çalışıyor. Bu plastik tüplerin veya kanalların içinden biz ameliyatta kullanacağımız makas, iğne tutucu, koter veya diğer cerrahi e, malzemeleri geçirerek kullanıyoruz. Ve tabii ki bu cerrahi malzemelerin bir ucu da robotun kollarına bağlı olarak kullanılıyor. Cerrah ayrı bir yerde oturuyor. Konsol dediğimiz bir yerde oturuyor. Dokuları çok yakından görerek, üç boyutlu olarak görerek, yirmi kata kadar büyüterek ve çok iyi bir aydınlatma ile görerek sağlam dokularla kanserli dokuları birbirinden ayırt ediyor ve alınmaması gereken, zedelenmemesi gereken dokuları koruyup alınması gereken, çıkartılması gereken dokuları çıkartıyor. Böylece açık cerrahiye bağlı olarak gördüğümüz Kanama, yara problemleri, enfeksiyonlar, iyileşme veya tekrar cerrahi gereksinimleri ortadan kalktığı gibi açık cerrahide daha sık gördüğümüz cinsel fonksiyon sinirlerinin zedelenmesi veya idrar tutma kaslarının zedelenmesini daha az ihtimalle görüyoruz. Ameliyatın sonunda bu plastik kanallar da çıkartılıyor ve bu küçük kesiler dikilerek kapatılıyor. Böylece estetik olarak da daha hoş bir görünüm, daha kabul edilebilir bir görünüm elde etmiş oluyoruz.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Balbay. Medikal'e katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz sizlere. Hoşça kalın.